Arkadaşlar, Bitcoin ve Ethereum'a bakacağız bu videoda. Öncelikle ben size bu aylıkta bir F V G var. Yani bir aylıkta test edilmesi gereken imbalansımız var. Bu imbalansı göstermek istiyorum. Bakın o da burada. Bunun özelliği A T H yaptıran o otuz bin destek bölgeleri aşağıya kırılırken bırakılmış olması. Tamam mı? Bu o yüzden içerisinde maliyetlenmeyi bekleyen insanları barındırıyor olabilir arkadaşlar. Ya da o insanlar burada çok acı çektikleri için bu insanları a-, ayrıca yenen, tamam mı? Market maker'ların masalara oturduğu <laughs> bölgeler bu bölgeler oldukları için arkadaşlar nispeten önemli, yani daha sayarız bunun gibi şeyler. Ondan da sonra şurada başka bir haftalık fiyat boşluğumuz vardı. Nispeten yine yirmi sekiz K yani fitillendi, bakın burası alım bölgesiydi. Burayı fitilliyor, pin bar bırakıyor, pin bar'a retest. Burada insanlar alım yapıyor. Hani buraya gelsin bir test versin, buraya gelip bir zıplasın, sonra alım yapalım, yapalım diyen insana burada alım yaptı. Onlar da kırılırken atılan imbalans burada. Bu da yine önemli bir satış seviyesiydi arkadaşlar ama fiyatın gelişi oraya çok bullish. Şu mumla haftalıkta bu mumla geldi. Dolayısıyla burada satış yese bile buradan yok oluşa doğru gitmek istemeyecektir arkadaşlar. Bakın yani çok sert geldi buraya. Ondan sonra şu bölgeleri destek haline çevirdi. Tamam mı? Yani bu mal burayı boşaltıp buraya kafa atabilir. Buradan satış yemez demiyorum. Buraya kafa atabilir. Burada biraz oyalanıp farklı şeyler yapıp bu şekilde Bitcoin'in bir görünümü var. Şunu F V G olarak işaretleyelim. Bu aylıkta bir F V G. Tamam mı? Ondan sonra günlük zaman dilimine girdim. Şu kendi başına bir itkisel hareket arkadaşlar. Şöyle beş dalga atıyor olması sonlanabileceği ya da bir düzeltme gelebileceğini gösteriyor açıkçası. Ama o düzeltme buradan mı gelir? Hani şuralara, buradaki imbalanslara bir düzeltme buradan mı gelir? Yoksa buralardan mı gelir? Oraya kadar bir şeyler yapıp uzatır mı? Onu bilemiyoruz şu anda. Bu yüzden arkadaşlar biz şeylere bakalım. Yani bakın haftalık fiyat boşluğuna, oradaki haftalık fiyat boşluğu neredeymiş? Şuradaymış. O seviyenin başlangıcı. Şunu bir günlükte açacağım. Günlükte görünüyor mu? Tamam, görünüyormuş. Günlüğe bakalım. Oraya gelemeden şu dönüşü bırakmış. Yani burada bir geri dönüş var. Başarısız olmuş bir geri dönüş var. Nispeten önemli sayılabilecek bir geri dönüş. Yani sonuçta bunu şöyle de düşünecek olursak burada market aşağıya doğru bir kırılım veriyor. Burayı aşağıya kırıp ondan sonra arkadaşlar tekrardan yukarı kırıyor. Marketi takip eden insanlar da buralarda işleme girip bakın left shoulder kink'imiz burası. E burada stop oldular. Şuradan da burası yukarı kırılınca şu mumun testinde buradan da longladık. Çok da güzel oldu. Neden? Çünkü burada bir sürü artık talebe dönüştü buradaki emirler, insanlar. Burada alım yapacaktı. Çünkü bir giriş kırıldı yukarı. Şu Quasimodo'nun girişi yukarı kırıldı ve insanlar o girişten tekrar terse pozisyon açacaktı.
Bu, bu şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Şuradaki fiyat boşluğu dolduruldu. Bakın onu da şöyle çizelim. Buradaki dolduruldu ama şu açık şu anda. Yani bu açık. Buralara eninde sonunda bir retest verecektir arkadaşlar. Komple şurası da haftalık başka tam zaman dilimlerinde fiyat boşluğu. Burayı da şurada doldurdu. Oraya işini bitirdi. Şurası şimdilik talep bölgesi olacak. Ama oraya gelir mi? Hemen. Hemen oraya gelir mi? Orası muamma dediğim gibi. Şu bölgesi yine önemli bir fiyat boşluğu. Orayı yukarı kıracak gibi gördüğünüz gibi. Hani orayı zorluyor arkadaşlar. Bu satıcı yetmemiş demek ki. Dolayısıyla haftalık o aylık pardon aylıktaki fiyat boşluğuna gelip daha fazla likidite bulmak isteyebilir. Peki biz bu mala nereden pozisyon açabiliriz? Şimdi ona bakalım. Öncelikle arkadaşlar şu aşağıdan gelen şu itkisel hareketin, şu hareketin üçüncü dalgasını şurası olarak etiketleyecek olursak, ya üçüncü dalgası komple burası da olabilir. Ondan sonra bir geri çekilme, bir düzeltme range, sonra bir akümüle patlaması, ondan buralarda dağılmak isteyebilir ama bir düzeltme yapacak gibi görünüyor arkadaşlar. O düzeltmenin bitebileceği seviyeler yine şurası olacak. Bakın bu bırakılan bir imbalance var, gördünüz mü? Bu imbalance kullanılmadı henüz. Buraya geldiği zaman yukarı bir dalga atacaktır. Bu bullish imbalance'dan bir dalga atacaktır. Dolayısıyla burayı long için bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu bölgeyi birazcık özelleştirecek olursak yine bakın tam oraya gelince de likidite alıyor şuradan. Bu swing low bölgesinden de bir likidite alacak yani. Burada alıcılar vardı. Aynı zamanda şuralar order block vesaire ama hiç çizmeye gerek yok. Burada insanların stopları olacak buranın aşağısında. Onları almak isteyebilir. Ondan da önce yine dört saatlik bir şurada başka bir fiyat boşluğuyla kesişim halinde. Bu bölgelerin hangisinden bullish emare verirse artık ondan longlarız bu malı. Oraya gelince. Peki Bitcoin bu şekilde arkadaşlar. Şurada şu anda longlayacak bir durum yok. Hani şu yapı çünkü kompres bir yapı. Tamam mı? Bu yapı kompres bir yapı. Talep bölgelerini kullandığı yeni talepler bu aşağılarda kalıyor. Buradan çok da longlamaya gerek yok Bitcoin özelinde. Biz bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da burada bakın üst tarafta bir likiditemiz bırakıldı. Şurada gördünüz mü? Burası ikili tepenin likiditesi diyecektim ki almış. Vadeli de aldırmamışlar bunu arkadaşlar. Vadeli de alınmamış görünüyor. Ama vadesizin de almış. Şimdi burada şu ortaya çıkıyor. Yani orada insanların emirlerini almamak için fiyatı oraya götürtmemiş borsalar. O K E X'e baktım. Orada da alınmamış görünüyor. Bir de KuCoin'e bakalım. Burada da alın, yani orada likidite vardır arkadaşlar, tamam mı? Oraya yine çıkmak isteyecektir.
Dolayısıyla bu mal orayı alır diye düşünüyorum. Hatta aşağılardan da bir longum var. Yani şu bölgelerden bir longum var. Çünkü şöyle bakacak olursak bakın bir satış yiyor. Mal güzel bir satış yedi şu bölgeden. Ondan sonra burayı yukarı kırarken yani bu optimal girişlere fiyat boşluğuna falan gelip oradan bir satış yedi. Bir F T R bıraktı. Bu F T R'ın içerisindeki talepler arkadaşlar önemli. Dolayısıyla burası aşağıya kırılmadan, buranın talebini bitirmeden mal aşağıya atmayacaktır. Oraya gelişi de yine şu şekilde kompres bir yapı arkadaşlar, dalga sonu olabilecek bir yapı. Şu fitillerden tutmak lazımdı bu malı. Dolayısıyla ne olmuş? Mal buradan yürümüş. Yani şöyle bakacak olursak bakın. O F T R'ın içerisinde satıcılı bir fiyat boşluğu. Bu fiyat boşluğu yukarı kırılıyor. Kırılırken de imbalans bırakılmış olsa daha da güzel olurdu. Çünkü insanlar orada bekleyecek olacaktı. Yani maliyet için bekleyecek olacaklardı. Ama ne olmuş? Orası aşağıya e, yukarı kırılmış. Yine bakınca şurada bir fiyat boşluğu var. Ben burada kar alırım. Bu fiyat boşluğuna kar alırım. Şuradaki likiditelerin üzerinde kalan bir bölge. E bu yani fiyat buraya çıkınca o çalışacak olan alım emirlerinden arkadaşlar pozisyonumu örterim. Ethereum bu şekilde. Short Ethereum'da short setup aramıyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü yani aylıkta bakalım bunun fiyat boşluğu neredeymiş? Evet, bunun fiyat boşluğu ama doldurulmuş arkadaşlar. Şurada doldurulmuş, yani şu imbalansı burada doldurmuş. Haftalıkta bakalım farklı arz bölgelerimiz var mı? Var. Yine Bitcoin'le eş zamanlı gidebilecek bir durumda bu seviye. Bu F V G'nin içerisine gelirse ki çok önemli yapılar. Bunlar gerçekten çok önemli yapılar arkadaşlar. Bakın A T H yapıyor mallar, geri gelip buraları retest ediyor. Tamam mı? Bu malda biz neyi bekleriz? Ya biz beklemeyiz. İnsanlar bunun yeni bir A T H yapmasını bekliyordu. Burada da alımlar geldi. Çok sağlam yükselişler geldi nispeten düşüşe göre hani. Tamam, insanlar burada retestinde vesaire bir sürü e, pozisyona girdiler. Dolayısıyla spot alım yapmış da olabilirler. Malları buradan aldılar. O insanlar tekrar fiyat oraya gelince bu malları satacaktır. Ethereum da orayı hedefleyebilir arkadaşlar. Orada bakalım şu düzeltme hareketinin bitebileceği seviyeleri çizelim. iki bin beş yüz civarı. Önemli bir seviye arkadaşlar. Oraları yukarı kırırsa yeni A T H'ları konuşuyor oluruz ama ondan önce çok da gerek yok. iki bin beş yüze kadar tıngır mıngır iki bin iki yüz iki bin üç yüzlere kadar yürüyebilir. Zaten şurada bir likidite bölgemiz var. Bakın burayı alır yani. Bence alır eninde sonunda. Çıkışı güzel çünkü. Bu mal düzeltmez mi? Peki ona bakalım.
Yani arkadaşlar çok düzeltecek bir şey yok açıkçası. Hani bakın şurayı şimdi zorluyor. Bu, bu breaker bölgesini yukarı kırmaya çalışıyor. Ondan önce neyi yukarı kırmış? Şurada bir direnç seviyemiz vardı. Şunu yeşil yapalım böyle gözümüzün önüne gelsin. Burayı yukarı kırdı, patlattı, tamam mı? Ondan sonra orayı yukarı patlatan mumun engulf'un buradaki imbalansına retest verdi. Aslında ben de oradan longladım. Bu imbalans önemli. Şimdi bu likiditeler hala duruyorsa ki duruyor. Çoğu borsada orayı hedefleyecektir. Ondan da sonra şurada bir order block vardı. Aslında satışlar order block'tan geldi arkadaşlar. Bakın bu, bu order block'u gördünüz mü? Bilmem kaç ay önce bu order block'u çizmiştik. Dedik ki buranın likiditesi alınca bu order block'tan satışlar gelecektir. Buradan da short arayacağız. Ararız demiştim. Şu order block'tan short'ta aradım arkadaşlar. Şimdi order block'un üzerinde çok bir şey görünmüyor. Dolayısıyla likidite var. Yani buranın üzerine atarsa, order block'un üzerine atarsa bu likiditeleri de hedefleyebilir Ethereum tarafı arkadaşlar. O, o dalgalarını orada sonlandırabilir. Yani bu mallara short açmak için aceleci olmayın. Aceleci olmayın arkadaşlar. Şu mumları bir yesinler. Bu mallar o mumları bir aşağıya yok etsin, patlatsın. Günlükteki son şu engulflarını aşağıya patlatsınlar. Tamam mı? Bu fiyat boşluklarından yukarı son dalgalarını burayı patlatınca son dalgalarını atacaklardır yine. Ondan sonra o da patlarsa hani bir yerden gireriz arkadaşlar, tamam mı? Bu talepleri bitirmiş olması lazım. Bizim short diyebilmemiz için. Yoksa öyle yağma yok yani, burada mal bullish, sen bunun neyini shortlayacaksın? Talep arz bölgesine gelmiş ama e bu arz bölgesi dakikalık değil. Sen buraya emir atamazsın. Ha, burası günlük, burada bir dönüş beklemek lazım. E bu arz bölgesinin neresinden de döneceği çok bariz değil. Burası yine bakın S R flip olabilecek bir seviye. Burayı yan tarafa kaydırdık. Yine buradan satışları yedi ama aşağıda bitiremediği bir sürü talep var. Alamadığı fiyat boşlukları var. E dolayısıyla bu fiyat boşluklarındaki taleplerle de birlikte bu mal daha da yükselebilir. Bakın şurayı çizelim. Ondan önce burası neydi? Fiyat boş. Burayı yan tarafa kaydırayım. Buralar çok önemli. Inefficient bölgeler buralar. Şurada da varmış. Orayı mı doldurmuş acaba? Orayı dolduramamış. Oradan da bir satış yemek isteyecektir arkadaşlar. Bu bölgelere dikkat edin. Şu yine çok önemli bir F V G. Tamam mı? Bu koyu mor çok önemli. Şuranın likiditesini alacak. Oraya gelince yani çizemedik ama buradan, buradan short ararım. Açıkçası oradan short ararım arkadaşlar. Oradan short'u vermiyorsa şundan verir. O short da çok uzun bir short değil. Çok uzun tutamayız bu mal bullishken hala o açılacak olan shortları. Buralardan dönüş kovalayabiliriz. Alttaki imbalansa kadar. Şu imbalans doldurulmuş olsa bunlardan da short girmezdik. Hedefimiz çünkü burası. Hedefimiz yok olduğu zaman ne yapacağız? Hedefsiz kalacağız. Buradan short diyemeyiz. Bu malın hedefi şurası olabilir. Bu bölgeler olabilir. Ona göre arkadaşlar.
O bölgelerden de sonra oraya gelince ben artık şurayı da beklerim. Buradaki likiditenin de alınmasını beklerim. Hatta buradan böyle de yaparsa şaşırmam arkadaşlar. Buralar önemli seviyeler. Ondan sonra şu dalgaya bir ne yapalım? Şöyle öyle atamayız gerçi ama şöyle bir Fibonacci atalım. bin altı yüz on sekiz, otuz dört bine denk geliyor. Yani buralarda önemli seviyeler zaten. Hem Fibonacci seviyeleri de kesişiyor. Daha fazla insan buradan satış yapmak isteyebilir. Mallar buradan, buralardan bayılacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi long için şu bölgeyi beklemek lazım. Günlükteki o imbalansa gelmesini beklemek lazım. Short içinse oraları ya da bu fiyat boşluklarından iyi bir geri dönüş kovalandıktan sonra e, shortları da o şekilde düşük risk, gerekirse düşük risk alarak açıyor olmak lazım arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum bu şekilde. Abi de şundan bahsedelim. D X I'yi açmak istiyorum. Bugün ayın kaçı? yirmi biri arkadaşlar. Şurada haberlere bakalım. Ekonomik takvim. yirmi iki Mart Türkiye saatiyle akşam dokuzda, ona da uzatabilirler. Fed'in faiz kararı açıklanıyor. yirmi beş baz faiz beklentisi var ve bu mallar bu faizleri fiyatladılar arkadaşlar. yirmi beş baz beklentisini fiyatladılar. Ondan sonra açıklanınca son bir ne olacak? Dolarda son bir değer kaybı görülebilir. Hedefi burası zaten o malın. Haber dışında da hedefi burası. Burayı aldıktan sonra bu malda da yeni tepeler ben bekleyeceğim. Hatta oradan çok sert de yükselebilir arkadaşlar açıkçası. Bu D X I tarafında yükseliş bekliyorum. E, D X I harici bütün mallar da düşür, düşer. Altın hariç, altına da gelmiş olduk arkadaşlar. Bak altın çok bullish. Altının da hedefi A T H. Onu da gösterelim. Şuradaki likiditeyi almaya gidiyor. Ama ondan önce biraz dinlenebilir. Farklı şeyler yapabilir. Şuraya gelmiş şu an. Burada F V G'miz var. Kırılan direnç bölgeleriyle kesişiyor. Yani şu son bullish mum aşağıya kırılmadığı sürece bu mal A T H yapar. A T H yapar. Buradan bayılır demiyorum. Buradan short açmam. Ee, ne olur? Yani bur- burada dinlenir arkadaşlar belki. Belki yukarı kırar. Aşağıda yaptığı gibi, şurada yaptığı gibi. Orada nereye yaptı hemen onu da gösterelim. Bakın şu bizim haftalıkta bir range'imizdi. Bunu böyle çizdik. Bu göz önünde olan çok güzel bir range. Bu kadar göz önünde olunca da ne yapıyorlar? Burada hemen likit alıp içeri girmek yerine ki hani haftalıkta mal toplama evresi olması daha mantıklı olur arkadaşlar. E burada malı birazcık dinlendirdiler. Sonra yukarı patladı. Yani şöyle bakacak olursak da üç, üçüncü dalgayı bitirmiş olabilir. dördü bu şekilde yaptı. Yani beşi de buraya uzatır arkadaşlar. Tamam mı? Dalgayı bitirecekse burada bir bitirir. Altın güzel. Altın için alım yeri de bakalım. Alabilir miyiz acaba? Yani şu F V G'den alabiliriz arkadaşlar.
Bu F V G'den alabiliriz. Stoplu bir şekilde alabiliriz tabi. Ondan sonra günlükteki mum kaybedilirse, aşağıya kırılırsa falan ne olacak? Oralarda yine e, altında yine düşebilir hale gelecek. O yüzden günlükteki mum kırılana kadar, o günlükteki mum kırılırsa sizin ne kadar para kaybedeceğinizi hesaplayıp ona göre o bakiyeyle giriyor olmanız lazım. Toplam ana bas bakiyenizin yüzde ikisinden üçünden fazlasını o mum kırıldıktan sonra stop olduğunuz durumda verecekseniz arkadaşlar, siz o mala daha düşük bir bakiyeyle girin. Altın ya da herhangi bir X malından bahsedebiliriz bunun için. Bu şekilde bakayım şurada, yani şu bir breaker. O breaker bu şekilde burada. Onunla F V G kesişiyor. Buradan belki bir de, bir de long atarım yani, belli olmaz. Altında bu şekilde arkadaşlar. Satışı da yine sert yemiş ama e, bu önemli çünkü şöyle bakacak olursak şu engulf aşağıya kırılmak istemeyecektir. Buraların, bu direnç bölgelerin üzerine net bir şekilde atan bu engulf ve onun başındaki e, günlük mumla aynı. Yani benzer karakterde. Şu kırılmadan buralardaki imbalansı doldurup yürüyebilir altın. Bu videoyu da bitirelim artık. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.